Mesnevi Lemalar otuz. Bilinmez bir hikmete binaen şu haşir ve neşirlerin ekserisinde iade edilen emsal aralarındaki misliyet o kadar ayniyete kariptir ki hemen hemen dirilen evvelkinin ne aynı ve ne gayrıdır denilebilir. Ayniyet bir şey veya şahsın aynı veya kendisi olma halidir. Misliyet ise bir şeyin ya da şahsın benzeri ve misli olmak yani benzerlik demektir. İlk baharda yaratılan bir elma ile ondan önceki baharda yaratılan elma aynı değildir. Burada misliyet vardır, yoksa ayniyet yoktur. Yani her iki elma birbirine çok benziyor ama asla aynı değildirler. Bugün fen ilimleri onların aynı olmadığının en somut delilidir. Öyleyse baharda icat edilen her bir bitki ve haşerat ve sair canlılar hepsi hiçten yoktan icat ediliyor. Belki bu bitki ve hayvanların esas maddeleri olan atomları terkip ve inşa şeklinde toplanarak yaratılıyor. Ama o bitki ve hayvanların şahsiyet ve sıfatları tamamı ile yoktan var ediliyor. Bu gibi eşyaların ayniyete yakın bir misliyet ile yaratılmaları haşri ispat etmek ve nasıl olacağını akla hazmettirmek için olabilir. Yani bu kışta elmayı öldüren Allah bir sonraki baharda ayniyete yakın bir misliyet ile elmayı icat ederek sizi de böyle öldürüp ayniyet ile diriltebilirim mesajını veriyor bize ayniyete yakın misliyetin hikmetine. Şöyle işaret ediliyor çünkü efrat arasında misliyet vardır ve arzın her tarafında dağınık bir surette bulunan en küçük bir nevi beni yaratabilen ancak arzı yaratandır söylüyor. Arza bak ne söylüyor. Sema ile aralarında alışverişi bulunduğu için beni halk edebilen ancak mecmu kainatı halk eden zattır diyor. Çünkü aralarında tesanüt vardır. Yani misliyetin en önemli hikmeti sanatkarın birliğine işaret etmesidir. Tabiri caiz ise hepsi aynı elden çıkıyor, aynı ustanın tornasından geçmiş manasını ihsas ettiriyor. Şayet misliyet olmasa her fert her açıdan farklı olmuş olsaydı bu birliği ve tevhidi anlamamız zor olurdu. Bu sebeple Allah ayniyete yakın bir misliyet ile icat ediyor. Eğer onlar şuhudi bir yakın ile yakin ile haşr-i umumiyi görmek isterlerse akıllarını da beraber bulundurmak şartıyla yaz mevsiminde küreye arz bahçesine girsinler. Acaba ağaç dallarından sallanan o tatlı, ballı, nazif, latif, kudret mucizeleri o mahlukat-ı latife evvelkisinin yani ölüp giden semeratın aynı veya misli değil midir? Eğer insanlarda olduğu gibi o meyvelerde de vahidiyet-i ruhiye olmuş olsaydı geçmiş ve gelen yeni meyveler birbirinin aynı olmaz mıydı? Fakat ruhları olmadığı için aralarında ayniyete yakın öyle bir misliyet vardır ki ne aynıdır ne de gayri keyfiyeti gösterir. Acaba semerattaki bu vaziyeti gören haşri istibat edebilir mi?
Bir ferdi öldürüyor, sonra ayniyete yakın misliyet sahibi başka bir ferdi diriltiyor demek onu yapan ikinci dirilişi de kolayca yapar demektir. Çünkü yaptıkları yapacaklarının teminatı oluyor. Allah çürümüş bir elmayı nasıl yeniden yaratır deyip şüpheye düşmek ahma, ahmaklıktır. Çünkü her baharda o elmaların misliyetlerini zaten yaratmaktadır. Özetle ayniyete yakın misliyet yaratma kuralının hem tevhide hem de haşre bir örnekliği mevcut. Bu yüzden kesretle icat ediliyor.